Evet değerli takipçilerim, bugün Arçelik çamaşır makinesi neden temiz yıkamazla ilgili size bilgi vereceğiz. Bakın şu anda e, yeni nesil ma- e, makinalarımızda üstten şöyle şu hortumu görüyorsunuz. Normalde buraya takık. Şu üstten çamaşırlarınıza şuradan şu şekilde çamaşırlarınıza tekrar içindeki suyu atarak e, hem deterjanın daha iyi çözülmesini hem daha iyi durulanmasını hem de daha iyi temiz yıkamasını sağlıyor. E, eğer ki bu tıkalı olduğu zaman e, buradan tekrar suyu püskürtemeyeceği için ne oluyor? Sadece içindeki suyu çamaşırı yıkıyor. O yüzden de temiz yıkamıyor şikayetleriniz olabilir. Eğer bu şekilde temiz yıkamıyor şikayetiniz varsa mutlaka şuna bakın. Şöyle bakın, beyaz bir parça var mı yok mu? İlk önce onu kontrol edin. Bazı modellerde çünkü bu yoktur. Eğer böyle kimisinde de iki tane vardır. Bu şekilde, yani bundan bir tane de burada vardır. Genelde Arçelik'in birçok modelinde bu var. Üstten e, su püskürtme e, fonksiyonu. Şunu dikkat edin. Eğer bu şekilde beyaz varsa e, ve suyu üstten püskürtmüyorsa yıkama esnasında, o zaman mutlaka o tıkalıdır. Ya e, buradan açın ya böyle ön tarafını sökerek e, bunu bu şekilde buradan içerisini temizleyebilirsiniz. Biz şimdi burada e, körük lastiğini değiştirmeye gelmiştik. E, içi tıkalıydı. Onu da size gösterelim dedik. Hani bu şekilde temiz yıkama şikayetiniz varsa mutlaka bu işlemi